Hoş geldiniz efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Fatma Ersöz.
Oğlunuz bitkisel destek ürünlerimizden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Diyabet, şeker hastası, insülin vurunuyor.
Kaç seneden beri bu hastalıkla uğraşıyorsunuz?
3,5 yıl oldu.
Peki şikayetleri nelerdi? 3,5 yıl neler çektiniz? Biraz anlatabilir misiniz?
Bir kere çocuk için bambaşka bir hayat. Bütün zararlı market ürünlerinden çocuğun elinden çikolatasını, bisküvisini almak. Bir kere en başta onun için en kötüsü bu. Hayatı çok aşırı derecede düzenli olması lazım. Stresten uzak olması lazım. Ki şu anda birinci sınıfa başladı. O zorluk, sıkıntı bizi mahvetti. Çok sıkıldığı için şekeri çok düzensiz oluyor. Yemesi, içmesi, her şey programlı, düzenli, sağlıklı olmak zorunda. Her şeyine dikkat edilmesi zorunda. Çok zor tabii ki. Hele bir çocukta bu hastalık çok zor.
Peki tıbbi olarak neler yaptınız?
Neler yaptık? İlk teşhis edildiğinden beri zaten insüline karar verildiğinden beri sabah akşam insülin iğnesi vurunuyor. 3,5 yıldır hiçbir şey değişmedi. Hala vurunuyoruz tabii ki.
Peki bitkisel destek ürünlerini ne kadar kullandı?
Ne kadar kullandı? 3 yıldır kullanıyoruz. 3 yıldır buraya geliyoruz. Her 3 ayda bir buraya hastane teşhisimizde, testimizde buraya geliyoruz. Hiçbir şekilde ürünlerimizden bir tane bile ara vermeden devam ediyoruz.
Hangi ürünleri kullanıyor efendim?
Bodurotu çayı, ebegümeci çayı, silice çayı, yani bir sürü hap, Mersin tableti, kudret narı tableti, Max Power kullanıyor. Her bedene lazım setini kullanıyor. Diasil setini kullanıyor. Çok. <laughs>
Peki bu ürünleri kullandıktan sonra oğlunuzda ne gibi değişiklikler oldu?
Ne gibi değişiklikler oldu? İlk zamanlar çok şekeri düşüyordu. Hipoglisemi atakları çok oluyordu. Şimdi o kadar olmuyor. Olsa da onun belirtileri üstünde yok. Vücudunda dirençlik var. İç organların en azından korunduğuna inanıyorum. Görsel olarak biz belki pek bir şey anlamıyoruz ama ne oluyor? Şekeri 70'in altına düştüğünde uykusu gelir gibi kendini bırakıyor, bayılır gibi. İşte kendi yemeğini kendi yiyecek durumda bile olmuyor. Ama elhamdülillah bu ürünlerden sonra çok şekeri düşük olsa bile benim bir halim gitti, bir ölçün diyor ama hala dirençli zıplayabiliyor. Ama bu tabii ki bu bile bizim için güzel bir şey tabii ki.
Ömer Coşkun'a bir mesajınız var mı?
Teşekkür ederim her şey için.